Manisa'da Hamurunda Şefkat Var Mutfak Atölyesi projesi hayata geçti. Pastacılık ve ekmekçilik faaliyetleriyle ilgilenen ve bu doğrultuda istihdam edilmek isteyen kadınlara eğitim verilecek. Projede öncelik dezavantajlı yaşam şartlarında bulunan ve sosyoekonomik seviyesi düşük olan kadınlara verilecek. Kadem Manisa İl Temsilciliği, Yunus Emre Belediyesi, Şehzadeler Belediyesi, Yunus Emre Halk Eğitim Merkezi ile Nihal Akçura Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi işbirliği ile yürütülecek olan projenin imzaları Kadem Dernek binasında atıldı. İmza törenine Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Yunus Emre Belediye Başkan Yardımcısı Şule Uygur, Yunus Emre Halk Eğitim Merkezi Müdürü Ayşe Noğuz, Nihal Akçura Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi Müdürü Mehmet Gökçe, Yiyecek ve İçecek Bölümü Öğretmeni Gülhan Timurtaş, Şehzadeler Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Ramazan Şevik katıldı. Projede üç dönem halinde toplamda yirmi kırk yaş arası otuz altı kadına eğitim verilecek. Eğitimler günde sekiz saat olmak üzere sekiz hafta sürecek. Eğitim sonunda kadınların iş gücüne katılımı sağlanacak. Projeyle ilgili bilgileri paylaşan Kadem Manisa İl Temsilcisi Uzman Doktor Ümit Atman, eğitimlerde profesyonel destek verileceğini belirtti.
Atölyede profesyonel şeflerden eğitimini alınması, bu eğitimleri alırken beraberinde kişisel gelişimlerine destek sağlayacak psikolojik, sosyolojik ve kadının yasal haklarını anlatan hukuki eğitimlerle desteklenmesiyle oluşturulacak bir projeyle, Hamurunda Şefkat Var projesiyle karşınızdayız. Şimdi biz Kadem ailesi olarak mutfakta toplanıp güzel muhabbetler etmeye, güzel bilgiler öğrenmeye, şefkatle yoğrulmuş pastalar, börekler ve profesyonel ekmekler üretmeye, aynı zamanda Türk mutfağına yakışan yiyeceklerin yapımını, yapımını öğrenmeye hazırız. Bu konuda bize mihmandarlık edecek şeflerimiz de hazır. Hepsi Türkiye'nin önde gelen şefleri, hatta Türkiye'yi milli yarışmalarda uluslararası düzeyde temsil etmiş şeflerimiz. Onlardan eğitim alacak kadınlarımız.
Atman, eğitimler sonunda istihdamın garanti olduğunu vurguladı.
yirmi ila kırk yaş grubu arasındaki kadınlarımıza bu kursları vereceğiz ve belgelendireceğiz. Belgesini alan kadınlarımızın da Allah'ın izniyle işleri hazır. İstihdam sözünü de aldık.